Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala sahbihi ecmain. Barakallahu fikum. Tağut Arapça dilinde yani aşırılığa gitmek, haddini aşmak demek. İbn-i Kayyım'ın A'lamul Muvakkain kitabında tanıttığı gibi yani kul Allah'ın verdiği, Allah'ın sınırladığı, Allah'ın kitabından ve sünnetinden çıkarsa işte tağutluk yapmış olur. Kullu ma tecavüze bihil abd haddehu. Tayyip min ma'budin ev muta'in ev metbu'. Evet. Yani o kul ki kitap ve sünnetten çıkarsa hiç şüphesiz ki tağutluk yapmış olur diyoruz. Bu bir. İkincisi tağutlar manevi olabilir. Manevi tağutlar. Mesela Allah'ın hükmüyle hüküm edilmemek, demokrasilik tağuttur. Liberalizlik tağuttur. Barakallahu fikum. Nedir? Yani nedir barakallahu fikum? Kabire tapılıyorsa o kabir tağuttur. Evet, dünyayı öncelemek tağuttur. Barakallahu fikum. Allah'ın emrinden önce. Veyahut da hissi olabilir. Yani insan, sahir, alim, su, kötü alimler, kitap ve sünnete çağırmayan alimler, kitap ve sünnetten saptıran alimler tağut olabilir. Barakallahu fikum. Ve üçüncü noktada tağut belki kafir olabilir, belki olmayabilir. Yani ulema su, bütün alimlerin, bütün kötü alimler kafir diye olacak diye bir şey yoktur. Barakallahu fikum. Mu'tezile alimleri hiç şüphesiz ki nedir? Tağutlardır. Ama onlar kafirler midir? O başka bir konu. Bunları iyi bir şekilde bilmek lazımdır. İlle de tağut dediğimiz zaman o kişi kafir olacaktır diye bir şey yoktur. Tayyip, barakallahu fikum. Yani bakılır. Dördüncüsü olarak da evet, dördüncü noktada tağut. Mesela bir kişi de iblis tağuttur. O kendisini ibadetine çağırmıştır. Ama bir kişi de aşırılık olmuşsa ama onu istemiyorsa tağut olmayabilir. Mesela İsa Aleyhisselam'a Hristiyanlar tapıyorlar. Ama İsa Aleyhisselam bundan razı mı? Hayır. O için o tağut nedir? Melekler aynı şekilde. Onlara göre evet, onların yaptıkları hareketler tağutsal hareketler. Ama meleklerin kendisi tağut mu? Hayır. Çünkü onlar razı değiller. İşte bunlara bu şekilde bakmak lazımdır. Beşincisi olarak barakallahu fikum, tağut terimi iyi bir şekilde öğrenmek gerekir. İyi bir şekilde öğrenmek gerekir. Çünkü Kur'an'da, bu sünnette Geçmiş olan olaylardır, geçmiş olan kelimelerdir diyoruz. Ve altıncısı olarak da barakallahu fikum taban insan hükümleri bilmesi gerekir. Genel hükümler, özel hükümler nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Bu konularda alimlere dönmesi gerekir diyoruz. İnternetten bu tekfircilerin yaptıkları gibi internetten, kitap ve sünnetten direktman anlayışlarıyla anlayıp o Allah'a o şekilde tapma değildir bizim dinimiz. Barakallahu fikum. Bunlara bu şekilde bilmenizi tavsiye ediyoruz. Ateşli, hamaslı hareketler, oradaki filmlere bakmalar, Suriye'deki YouTube'a girip filmlere bakmalar, Çeçenistan'daki filmlere bakmalar, Bosna'daki filmlere bakmalar, sonra duygusal hareketlerle duygusal hareketler yapmak değildir. Burada alimler vardır. Bizim dinimiz programlı, düzenli, titiz, detaylı olan bir dindir diyoruz.